Arkadaşlar bugün Hanzo'ya benzeyen bir arkadaşımla beraber P U B G oynamaya karar verdik arkadaşlar. Lan senin atlatacağın oyunun amına k- Oha amına koyayım. Ben nereye indim amına koyayım? Dur şurada bari enerjimizi toplayalım abi. Senin atlatacağın oyunun amına koyayım. Aha burada güzel bir bot var. Şunu dur dur dur. Dur güzel bot, dur dur. Dur. Oha amına koyayım, arkadaşlarım da çağırmış. Durun lan, durun durun, beni öldüreceksiniz, durun lan. Şimdi bota ölmeyelim amına koyayım. Tamam botuz ama bari bota ölmeyelim. Tamam güzel. Çok güzel öldürdüm. Tamam P U B G bak bana leş kazandırmaya çalışıyorsun ama bir anda geldiler amına koyayım. Bir de onlara ölseydik rezil olmuştuk ya. Ha dur, bir vitaminsiz daha var. Dur dur dur. Ha tamam, çok güzel öldürdüm. Tamam. Dur dur be. Lan mermi kalmadı. Oha. Ne yapacağız şimdi? Palayla mı öldürelim? Lan dur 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 dur. Amına koyayım, olmadı ya. Neyse sağlık olsun arkadaşlar.